Evet çocuklar, bugünkü dersimizde poşet çiçek nasıl yapılır anlatacağım. Bu bitmiş hali. Poşetleri uzunlamasına elimizle tutup yuvarlıyoruz. Altından koli bantıyla bantlıyoruz. Üzerine burada biz turuncu kağıtlarımız vardı. Turuncu kağıtlarımızdan külah gibi ufak şekilde yuvarladık. Sonra yeşil kartonlardan da yaprak kestik. Yemek çubuklarımıza taktık arkadaşlar. Evet. Eflatun, mavi, sarı, her türlü renkten poşetten çiçek yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bir vazoya, bir şişeye, bir kutuya vesaireye koyabilirsiniz. Her renk poşetten yapabilirsiniz. Bu siyah bile olabilir. Evet. Yapılışı çok basit. Hediye bile verebilirsiniz arkadaşlar. Proje olarak yapabilirsiniz. Geri dönüşüm projesidir zaten. Evet. Sarı, lacivert, pardon mavi, beyaz, eflatun poşetlerden gül yaptık. Sonra bir vazoya koyduk. Evet, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.